Efendim deplasman gurmesinde bu hafta Beşiktaş'tayız. Beşiktaş'ta maç öncesi nerede ne yeniri sizlerle buluşturuyoruz. Aslında Beşiktaş'ta e, çarşının olduğu bölgede Köyiçi diye mi geçiyordu Mithat abi burası?
Evet, köy içi meydan.
Köyiçi meydana geldiğinizde zaten birçok nokta var ama gerçekten lezzetli yemeği e, maçta en azından böyle o dolu dolu enerjiyle, coşkuyla bağırabilmek için güzel ve kaliteli yemek yemeniz gerekiyor. Bunu da söyleyelim. Mithat abimizle birlikteyiz. Bugün hem yutkunmaya başladım abi bak ben uzun süredir de bir şey yemiyorum sana geleceğim diye.
<laughs> Ağız sulandırıyor zaten.
Aynen abi. Yani seninle konuştuğumuz günden beri gelmedim.
<laughs> Bayağı da gelmemişsin çünkü.
Çok uzun süre oldu.
Aynen.
Çok lezzetli, çok keyifli burgerleri var.
Bu arada ötmeye başladı.
Öttü mü? Tamam abi biz hemen son hazırlıkları yapıyoruz.
<laughs>
Tavuklarımızı ne olur ne olmaz sizlere daha erken buluşturmak için atmıştık. Herhalde çıkıyor herhalde değil mi abi? Tamam, onları aldıktan sonra ben bir yandan da en azından bu e, günü anlatmış olayım sizlere.
Evet, çıktı. Olmuş.
Bulunduğumuz noktada dilerseniz birbirinden farklı çeşitlerde burgerleri yiyebilirsiniz. Dilerseniz Beşiktaş'ın bu lezzeti bilenler bilir.
Şöyle getirelim. Burgerlerimiz çıkmış. Bu arada bizim burgerlerimiz tabii tabii o olmazsa olmazı zaten maç günleri efsane.
Burgerlerin dışında en iyi döner de burada. Yani
<laughs> Ee, bu tavuğun but kısmı yüz elli gram saf but, kemiksiz bir şekilde.
abi bu tavuğun
Yani tavuğun en lezzetli yeri.
cızır cızır ses hala geliyor abi.
Hı hı. Aynen öyle.
Şimdi biz bugün bulunduğumuz mekanda geldiğinizde sizin de bulabileceğiniz farklı dört çeşit e, burgeri tabii ama dördünü dört katlı böyle devasa var.
Yani aslında yedi çeşit var ama dört, dört katlı bir şey yapacağız. <laughs>
İmar iznimiz var bugün değil mi?
Var var var. Bugün dört katlı imar iznimiz var.
Tamam, bugün bugün dört kata çıkıyoruz abi.
<laughs>
Mithat abi ben şimdi yavaş yavaş hazırlık yapacağım. Senden hem mekanı soracağım.
Tamamdır.
Neredeyiz? Ee, bulunan, bulunduğumuz noktaya insanlar nasıl gelebilirler? Bunları da senden dinleyeyim. Bir yandan da bana direktiflerini en azından ben herhalde ilk ekmeği kesmekle başlayayım.
Tabii. Tamam. Zaten bir tane ekmek yetecek. Dört katlı yapacaksak dört tane ekmeği.
Aynen.
Eline dikkat et.
Şöyle alt bu kadar yeterli mi abi?
Ee, yeterli ama öyle kesersen yamuk gidecek. Şimdiden söyleyeyim.
Nasıl keseyim?
<laughs> Bak şöyle, elin şöyle olacak ve ekmeği direkt tahtanın esnasında şöyle devam edeceksin.
Hmm.
Bakalım.
Şöyle.
İlk deneyim olsun.
Abi görmüyorum ha.
Görmeye gerek yok. Zaten on numara bir şey oldu.
Oldu ama sanki. Vallahi oldu ya.
Çok iyi.
Abi bakalım inşallah şu şu çok iyi dediğin cümleyi inşallah burger tamamlandığında da bekliyorum senden.
Başlangıç için iyi. Sen yapıyorsun bu işi. Hakkını veriyorsun. Kesinlikle.
Abi neredeyiz onu sorayım tekrar sana.
Ee, şu an biz Beşiktaş Köyiçi Meydan diye geçiyor. Direkt Kartal heykelini zaten Beşiktaş'ı tanıyanlar bilmezse bilmezi.
Ee, Beşiktaş'ın direkt meydanda Kartal heykelinin burnunun baktığı sokağa direkt bir e, yirmi adım, otuz adım geldiğinizde direkt mekanımızı göreceksiniz. Mekanımızda öncelikle üst kısımda restoran ismi Hinçko diye yazıyor ve altında da şu döner konseptimizde markamız kendisini gösteriyor. Dönerci Cengiz Usta.
Ya zaten Cengiz Usta'yı Beşiktaş'ta bilmeyen yok.
Tabii tabii.
Artık e, yeni yerinde, onu da söyleyelim.
yirmi yirmi iki sene falan oldu Cengiz Usta. Zaten ismini vermeyelim biliyorsunuz.
Kartal heykeli yapıldı, sonra Cengiz Usta geldi zaten Beşiktaş'a, değil mi?
<laughs> Aynen.
Direkt yani döneri dedi ki ben, ben bakıyor şu anda bize.
Kendisi de oradan bakıyor. <laughs>
Beşiktaş'ta ne eksik denildi? Bir Kartal heykeli, bir de döner. Döner dediğinizde kim geliyor aklınıza? Cengiz Usta geliyor. E bu iki güzel lezzeti bir araya getirdikleri mekanda işte e, hem Mithat abiyle aslında günün sonunda, programın sonunda döneri de sizlerle buluşturacağız. Gerçekten e, yalnızca maçta değil, genel olarak hafta içi hafta sonu gelebileceğiniz nadir güzellikteki Beşiktaş'taki mekanlardan birindeyiz. Abi şimdi ekmeği kestik.
Tamam. Önce ekmeği kızartacağız. Ekmekleri biz kendimiz yapıyoruz.
Nerede kızartacağız?
Tüm ekmekleri kendimiz yapıyoruz.
Bu sıcak oradan mı geliyor?
Tabii tabii. <laughs> Ee, ekmekler sabah yapılıyor. Yoksa hamuru falan da yoğururduk beraber. Yapardın sen. Yapmazsın değil. Onu da yaparsın. Ben kesişinden gördüm.
En son bizim Kızıl Sakal Eren abinin yanında yaptık. O ekmekler Allah günah yazmasın, kim bilir ne oldu. Hani Kemal Sunal'ın vardı ya, Himmet abi hamur gönder, aynı onun gibi de ekmekler yani bir yerden sonra.
Şöyle al.
Burada bir ısıtıyor muyuz sadece yoksa kızartıyor muyuz?
Tabii tabii. Kızarıyor. Bunun altındaki şu taş taban var ya, iç kısmını yani burgerin ısırdığında çıtır sesi geldiğinde hamurun onu kızartıyor.
Tamam. Tamam.
Üst kısmında tekrar bir üst kısmını ısıtıyor ve o ekmeğe çok hoş bir dokunuş veriyor.
Hmm. Süper. Abi kaç çeşit var demiştin? yedi mi? sekiz mi?
yedi çeşit, evet yedi çeşitimiz var.
Neler var peki?
Ee, bizde şöyle bir tane klasik normal bildiğin yani mayonez. Bizim de mayonezimiz az yağlı. Ee, Barbie mayonez diye geçiyor. Pembe mayonez. Bir tane onunla yapıyoruz. Normal kim yani e, hiçbir e, aş, farklı bir tat almak istemeyen. Ondan sonra tatlı ekşi var, tatlı tuzlu var, e, acı ekşi var, tatlı acı var, barbekü tatlı acı var, e, çok acı var, orta acı var ve acı tuzlu var.
Her damak tadına uygun farklı çeşitler de var.
Her damak tadına yani. Haftanın yedi günü yedi tane burger yiyeceksin işte. Her gün birisini.
Tabii, aynen.
<laughs>
Pazartesi günü en acıyı yemen lazım ki haftaya böyle o dolu dolu başlaman gerekiyor da tabii bugün e, bizim katlarda çok acı yok değil mi bugün yapacaklarım?
Tabii tabii aynen. Haftaya enerjik başlayarsın. <laughs> Yo yo çok acılığı yapmayız.
Nor, nor, normal yapalım.
Birazcık koyarız o acıdan.
Aynen. O, o katı da en kötü özele veririz.
Çok yakmasın. <laughs>
Biz dört kişiyiz, ondan dört katlı bir ekip yapalım dedik.
Üç ekmeği kurutmamadan ben tekrar yerine alıyorum.
Aynen abi, onları alabiliriz. Tamam, ekmekler çok iyi, onu da söyleyelim. E, Mithat abi de bahsetti az önce, onlar yapıyorlar burada ekmekleri.
Bu arada ekmeği biz süt ve tereyağıyla yapıyoruz. Yani sütlü ve tereyağlı ekmek kendi özel reçetemizle, kendi fırınımızda gördüğünüz gibi burada yapılıyor.
Şey ekmekler zaten böyle hani pofidik ekmek, güzel ekmek yani.
Aynen aynen. Aynen. Yani tüm ekmeklerimiz, hatta dönerimiz için lavaşımızı, ekmeğimizi, tombik ekmeklerimizi, gobit diyorlar bazıları. E, hepsini biz kendimiz yapıyoruz. A'dan Z'ye kadar burada hepsi el yapı, el yapımı ve emek harcasıyla geliyor.
Ne alemde abi? Alalım mı sence?
Alalım.
Daha var mı?
Ama elinle alamayacaksın. Bizim burada bir tane spatulamız var. Özel bunun için. Şöyle.
Bak, içi kızardı.
Tamam. Alt tabanımız hazır.
Bu da kızardı.
Bir yandan da e, mekanda siparişler de devam ediyor. Yani burası arada bir hareketlenebilir.
Aynen aynen. Biraz bir...
Onu da belirtmiş olalım. Şimdi abi başlıyoruz. Sen bana tarif et, ben başlayayım.
Tamamdır. İlk en çok sattığımız burgerle başlıyoruz. Henchiko Royal Burger. Alt tabanına şu sostan koyuyoruz.
Bundan. Şöyle sürüyorum değil mi yani şuraya?
Aynen aynen. Her yerine.
Daha alayım mı?
Ya yeter yeter.
Yeter mi?
Batırma bizi. Ne yapacaksın? Firmayı mı batıracaksın?
Aman abi. <laughs>
<laughs>
Şöyle.
Tamamdır. Yani e, biz şey değiliz yani sos isteyen fazla sos, aşırı sos koy diyebilir.
Gerçi dört kat da yapacağız.
Ama e, bazı damak tadı da aşırı ıslak olmasın diyor.
Doğru. Bu sefer bir yerden sonra yumuşatıyor iyice.
Onun için bu aynen. Çünkü yumuşatabilir. Bu en e, ideal şekli.
Sosumuzu koyduk.
Ondan sonra buradan tavuklarımızın birisini alalım.
Tamam. Direkt koymuyoruz.
Tavuğu direkt koyuyoruz.
Direkt koyuyor muyuz?
Şu şekilde koyuyoruz.
Tamam.
Tamam. Hafiften bir tavuğu bastır ki düzleşsin.
Tavuğumuzu koyduk.
Çünkü bu kıyma gibi yapılanlardan değil.
Tamam.
Şunu şimdi bu mor lahanamızdan üstüne bir kaşık, ne çok dolu.
Bu o Barbie dediğin değil değil mi?
Aynen. Ya ya bu farklı. Bu mor lahanayla yapılan bir sos.
Şimdi mor lahanayı da
Onu komple yay. Kaşığın arkasıyla her yerine gitsin.
şöyle. Hmm.
Aynen öyle.
Ha, tavuğun her yerine yaymış olayım.
Aynen öyle. Şimdi bu e, ekşimsi bir tat veriyor mor lahanadan dolayı.
Tamam.
Bunu ne yapacağız? Biraz bir tatlılandıracağız. Tatlı içinde şöyle bir ballı hardal vereyim sana.
Bu senin dediğin o zikzak mı?
Bunu zigzag, aynen zigzag bir şekilde her yerine önce şöyle sallayalım. Bak. Tamam, salladım mı?
Heh.
Uca geldi mi? Şöyle bu baştan başlayacaksın, ta zigzag gideceksin.
Uca geldi. Tezgah gelsin, şuna gelsen.
Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Zaten her gün tezgah yıkanıyor.
Şöyleyim abi.
Ama e, a, sen yapıyorsun bu işi, sana dedim zaten.
Abi ben dört yıl burgercide çalıştım <laughs> diye giriyormuşum. Her gittiğim yerde aynı yalan. Abi normalde bunu kapattığımızda
Kapattığımızda tamamdır. Bu Henchiko Royal Burger oluyor. Tatlı ekşi burgerimiz bu.
tamam, ilk katımız tamam. O zaman ben bir tane e, peçete ya da böyle şu en azından ya da bu sosun burada olmasına sıkıntı var mı?
Hiç sıkıntı yok yani.
Tamam, o zaman gerek yok.
Müşteriler de herkes de görüyor zaten burada her şey hijyenik bir ortamda. Ama sen buna takmamışsın.
Abi ben saçlarım bozuluyor ondan takmıyorum. Yoksa takarım aynı.
<laughs> Tamam o zaman bu sefer es geçiyoruz.
Eldiven de, eldiven de takmıyorum normalde. Bugün sırf yiyeceğim diye eldiven taktım.
Ya yo yo buraya, buraya mutfağa eldivensiz bonesiz kimse gelemez.
Ben kendime yapıyorum diye. Sipariş mi lazım?
Tabii tabii.
Dön, hemen patates.
Tabii hemen. Patates. Şuradan biraz patates verin oraya o siparişe. Alabilirsiniz.
Cengiz Ustam sipariş varsa hemen haber verebilirsin bana. Bugün Mithat abinin çırağı olarak buradayım. Hiç sıkıntı yok. Devam.
Tamamdır. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Efendim abim? Tabii tabii.
Hemen alalım.
Evet.
Fırın buraya değil mi?
Bu arada evet fırın orası. Bu arada e, dönerlerimiz gelmiş.
Tabaklarıyla mı atıyorsun? Yok.
Dönerleri tabaksız bir şekilde ve e, kağıtsız bir şekilde şöyle.
Hmm.
Şöyle içine de bakabilirsiniz.
Abi o zaman sen direkt at.
Müşterilere sıcak bir döner gitsin diye bu şekilde koyuyoruz.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü e, sirkülasyondan dolayı her siparişe özel yeni tombik ekmeği yapamıyoruz biz genelde. Hani atıyorum iki saatte bir, bir buçuk saatte bir bir seri çıkıyor.
Bu ne kadar duruyor ekmekler içeride?
E, bu on on beş saniye yeterli.
Hmm, içeridekiler.
Onun için evet evet. E, bunlar bir saat önce çıkmış tombikler. Sadece ekmekler tazelensin ve sıcak olsun diye bunu yapıyoruz.
Daha önceden senin yanına geldiğimde döner yoktu.
Yok, döner yoktu.
Döner şu anda başladıktan sonra ilgi nasıl? Yani iki güzel lezzeti sunuyorsun aslında.
Ee, çok iyi zaten Beşiktaş'ın olmazsa olmazı aynı. Bizim özelliğimiz o şimdi. Tüm damak tatlarına döner isteyen dönerini yer. E, atıyorum aileler geliyor, çocuklar burger yiyor, çok seviyorlar. Çok ilgileniyorlar yani onlar. O yüzden e, seçenek daha çoğalmış ve daha iyi olmuş. Bunları yine aynı şekilde şuradan bu şekilde alıp şuraya servis için göndereceğiz.
Abi yani ben Mithat abi aslında sosyal medyada da görüyorum. Yani e, bu iş biraz da hani derler ya böyle sevgiyle, aşkla yapacaksın.
Tabii tabii. Aşkını katmazsan olmazsa.
Yani senin gerçekten bu noktada ne kadar e, ince, detaylı düşündüğünü, ince düşündüğünü çok iyi biliyorum. O yüzden lezzetin de iyi olduğuna zaten şüphemiz yok.
Arkadaşlar hazır.
Afiyet olsun şimdiden misafirlerimize. Abi ilk katımızı bitirdik.
Şimdi ona bir kat daha ekleyelim.
Tamam. Şimdi bir tavuğumuzu daha aldık.
Şimdi sen aynen öyle.
Yine aynı şekilde böyle mi?
Sen tatlı ekşiyle hangi sosu daha çok yakıştırıyorsun birbirine?
Abi şu anda şöyle söyleyeyim. O kadar açım ki. Acı, tatlı, ekşi hepsi fark eder.
Tamam. Önce hemen acıya geçmeden önce bir tabaka tatlı bir şey yapalım. O da bizim şu Barbie mayonezimiz, tatlı mayonezimizdir.
Tamam. Tamam. Yine aynı şekilde mi?
Bunu da zigzag şeklinde her yerine.
Zikzak mı? Şöyle yaptıktan sonra. İyi mi?
Aynen öyle. Tamamdır.
Şimdi bu ayrı Barbie mayonezli ayrı bir burger.
Aynen.
En azından insanlara da gelecek olan misafirlerimize de gösterelim.
Ayrı bir burger.
Burada yedi çeşit farklı burger var. Ama yani gerçekten her tatta, her lezzette yine burada e, burger bulabileceğinizi söyleyelim. İkinci katımız okey.
Okey. O klasik burger deniliyor. Altında da aynı sostan oluyor. Ama biz şu anda altında royal sosunu kullanmış oluyoruz.
Aynen. Tamam. Geldik üçüncü kata.
Bir tabaka daha yapalım.
Özer, bu kat senin katın.
Bu kat istersen çok acılı yaparız, istersen orta acılımızı yaparız.
Çok acılı. O hayat kadar acı, değil mi?
Hayat kadar acı mı? O zaman al o kırmızı sosu.
Hayat kadar acı. Ben üçüncü katı yemem, şimdiden söyleyeyim size.
<laughs> Hepsini kesip paylaşacağız.
Üçüncü katı. Aynı şekilde değil mi zikzak?
Aynı şekilde. İstersen yuvarlak da yapabilirsin. Ama her yerine yedirmen lazım. Oh.
Oh.
Bu hayat kadar acı sosumuz. Buna acısını bir tık düşürmemiz için en yakışan soslardan birisi şu renk sosumuz.
Ha, ayrıca bunu da yapıyoruz yanına.
Yani bunun burgeri şöyle.
Tam çapraz yapayım mı şöyle?
Tam çapraz yap istediğin gibi. Gerçi o alttaki siyah olsaydı beyazla siyah beyaz daha yakışırdı değil mi?
Abi bak lezzetten normalde futbolu konuşmamız lazım, farkında mısın?
<laughs>
Hiç Beşiktaş konusu açmadım daha. Şunu bir an önce tamamlayıp hani tadına bakmak istiyorum. Döneri zaten çok merak ediyorum ki ben biliyorum yani.
Döner, döner keseceğim mi bugün?
Keseriz ya.
Ya bakalım.
Keseriz. Bir aynen Cenk, Cenk, tabii Cengiz Ustam bir e, bize en azından bu işin olur kısmını gösterir.
Döneri de burger gibi kesebileceğim mi? <laughs>
Geldik dördüncü kata.
İstersen bir üç dört kat daha yapabiliriz ama yiyemezsin.
Abi zaten ben sana bir şey söyleyeyim mi? Harbiden yapılır.
<laughs> Şunu dört keseceğiz şimdi birazdan da hatta.
Tabii bir tam göstermiş oldum.
Oh.
En son kata.
Şimdi e, en son kata da orta acıyı koyalım ki damağımızı yakmasın.
Tamam. Hangisi abi?
E, şu Meksikano sosu da koyabilirsin. Eğer istersen şunu da da koyabilirsin. İkisi de aynı bir sos. Hangisiyle rahatsın?
He, aynı mı?
Aynı.
Tamam, o zaman göstermiş olalım en azından izleyicilerimize de. Bir diğer sosumuz az acı, değil mi?
Aynen. Meksikano sos. Yani o da damak tadıyla alakalı. Bazı insan bunu az acı der. Bazı insanın acı yeme eşiği çok düşük olur.
Ya bana bir ara ee, bir yerde küçük bir şişe bir milyon Scoville acı.
Hı hı.
Abi dört gün konuşamadım ya. Ya bir damla sadece dilime sürdüm.
O dediğim şu sosumuzu biz o dediğim biberle yapıyoruz. Carolina biberi, dünyanın üçüncü acı biberi. Ama biz bunu nasıl yapıyoruz?
Çok kötüydü ya.
Bunun acısını bir beş kat indiriyoruz. Yani yapılışından kendimiz yaptığımız için acısını indiriyoruz başka bir malzemelerle.
Hmm. Şimdi şunu sormak istiyorum. Bu normalde bitti mi?
Bu bitti.
Kapanışı yapacağız. Peki abi yani bir yere gidiyorsun.
Yeter artık.
Bu tabii işletme anlamında e, tabii isim olarak söylemiyorum ama herhangi bir firmaya gittiğinde hamburger istiyorsun. Abi domatesler, marulun ortası böyle alakasız şeyler de var ki birçok zincir markalarda da var. Hemen alayım ekmekleri o sırada. Bunları yine
Sen başladın. Yavaş yavaş alıştın.
abi müşteri veli nimettir diye giriyormuşum direkt konuya. <laughs> Şöyle atayım mı abi? Yanar mı elim?
At at. Yok, hiçbir şey olmaz. Eğer korkutursan elini o zaman yanar.
Yani onu soruyordum. Ee, yani bu bu kadar doldurmaları az önce sen ne güzel dedin ki ya şundan çok koyarsan ekmek yumuşar, ıslanır.
Aynen öyle.
Yani herhalde gelişi güzel yapmakta ya. Herkeste iş ahlakı yok yani.
Tabii tabii. Yani e, malzemeyi çok fazla aşırı yapman, yapmadan hiçbir fayda yok.
Hani kafasına göre de insanlar.
Asıl önemli lezzet. Mideyi yakmamak, kaliteli soslar. Yani kaliteyi koruyacaksın, kaliteden ödünç vermeyeceksin.
Evet.
Ama dediğim gibi her şeyin de o ayarını bozmayacaksın. Ne kadar ha, marulumuz var bizim ama bunların hiçbirine marul koymadım. Çünkü dört katlı burger yapıyoruz işte. Yarın öbür gün herhangi müşteri de bunu isteyebilir benden. Ben marul tercih etmem. Niye? Çünkü marul kaydırır. Kay, kayarsa o zaman yerken sıkıntı.
Doğru.
Bunu zaten keseceğiz şimdi.
Nasıl akıyor ha? <laughs> Yalnız şunu da söyleyelim. Ee, bugün bu hamburger yani bu burger tamam çekim için yapıyoruz ama açalım mı?
Açalım açalım.
Yani buradaki bu ürün kalitesi gerçekten normalde de bu şekilde.
Şunu alabilirim. Alayım mı ben?
Onu gerçekten belirtmiş olalım. Hani bazı yerlere gidiyoruz böyle çekime özel olur derler ya. Bu noktada böyle bir yer değil yani.
Çok pardon.
Hatırlatmış olalım.
Arkadaşlar hazır.
Siparişlerimiz hazır. Abi bizim dört katlı burgerimizi bununla mı sence?
Bununla keseceksin ama şöyle şu elini bu şekilde şöyle tutacak. Bıçak burada hareket edecek. Bununla tutacaksın etrafı ki kaymasın arkaya ve yanlara.
Hmm. Tabii yani şöyle yapıyorum.
Aynen öyle.
Şöyle.
Aynen. Bunu da hareket vererek bastır.
Of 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 abi.
Adam yapıyor bu işi. Bu işin hakkını veren <laughs> veriyorlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak. Açılmıyor.
Açılır açılır. O derler ya hani her katında farklı bir lezzet. İşte bu.
Baba bir şey söyleyeyim mi? Tablo ya.
<laughs> Sanat eseri değil mi?
Ya ben şimdi bunu yesem büyük yorumlarda <laughs> argo cümleler istemiyoruz ama ya bu lezzet çok uzağınızda değil. Artık gastronomi konusunda her bölümde söylüyoruz. Antep'e de gidiliyor, Trabzon'a da gidiliyor, Erzurum'a da gidiliyor, Rize'ye de gidiliyor. Ama İstanbul zaten bu işin önemli merkezlerinden biri. Ya Beşiktaş dediğimizde biz maç mevzusu yapıyoruz ama maçın dışında da mutlaka geldiğinizde uğramanız gereken noktaların başında geliyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Az sonra dönere de geçeceğiz. Burgerden de yine bahsedeceğiz ama artık asıl ilk sormam gereken soruyu sorayım. Abi bir yanda Beşiktaş, iyi giden bir Galatasaray, Fenerbahçe Mourinho ile yola başladı.
Peçete alabilir miyiz?
Bu sezon yola dolu dizgin, dizgin devam eden Samsunspor. Abi güzel bir lig izliyoruz maçlar anlamında.
Doğrudur. Çok güzel.
Ama Beşiktaş maçlarının olduğu gün burayı ben biliyorum. Nasıl bir ortam oluyor onu da sormuş olayım.
Tabii tabii. Zaten Beşiktaş'ın o maç olduğu günler burası e, dolu, taraftarlarla dolu, bayağı kalabalık. E, herkes geliyor, e, şenlikler yapıyor, bayağı coşturuyorlar burayı. Çok yoğun geçiyor ama e, bir taraftan da insanlar hemen bir şeyler yiyip gitsinler, maça gitsinler, maç izlesinler diye bir e, mücadeledeler. Ama biz ne yapıyoruz burada? Hemen hızlı bir şekilde servis yapmaya çalışıyoruz. Yani bizim şöyle söyleyeyim, döner konseptimizde zaten on beş yirmi saniyenin içinde siparişten sonra yemeği hazır.
Evet, evet. İnsanlar artık sabırsız zaten genel olarak.
Aynen.
Yemekte de öyle. Burası da tam bunun merkezi yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama şöyle, biz burgeri özel yapıyoruz. Siparişe özel yapıyoruz. Taze olsun diye yapıyoruz. Ve bunun olmazsa olmazı on dakika servis süresi olmalı.
Abi on dakikada yani bu lezzet için beklenir ya.
Yani birisi, ben yirmi dakika beklerdim.
Aynen.
Ama şimdi abarttım diyecekler <laughs> kendi yerin olduğu için.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen, sen yirmi dakika ben de beklerdim de yirmi dakika bulmadan zaten masaya gittiği için o yüzden burası bu kadar tercih edilen mekan haline gelmiş.
Sen bekler miydin? Aynen öyle, doğrudur.
Abi takım ee, ya futbolu ne kadar takip ediyorsun bilmiyorum. Gerçi iş yoğunluğundan bazen insanlar aynen yani çok dikkat edemiyor.
İş yoğunluğu var ya, felaket oluyor.
Beşiktaş ya da Süper Lig nasıl görüyorsun bu sezon?
Yani bu sezon Beşiktaş çok iyi başladı aslında. Ee, Beşiktaş'ın iyi maç oynaması buradaki Beşiktaş bölgesinde esnafa da çok iyi. Başarılar diliyoruz her zaman. Yani biraz bu aralar bir azıcık bir kasislere uğradı <laughs> diyelim. Bundan sonra daha da iyi olacak kesinlikle. Ama Türkiye'nin futbolu daha da zirvelere taşınması lazım. Daha iyi olması lazım her konuda. Ee, yani e, işte oyuncu, şu futbolcu geliyor, o geliyor, bu geliyor. Hepsi geliyor ama yani e, kalitesini bozmamalılar. Bazı şeylerle, bazı sözlerle, bazı laflarla.
Kesinlikle.
Yani sadece futbol oynasınlar yeter. Herkese başarılar dileriz. İyi olan kazansın.
İnşallah Beşiktaş da kazanır.
Ya burası hani bazen diyor ya esnafa böyle röportajlara gittiğimizde esnafın takımı olmaz ama bulunduğumuz nokta maç günleri gerçekten Beşiktaş taraftarının şenlik alanına çevirdiği noktalardan biri. O yüzden de tabii burada Beşiktaş taraftarının yeri esnaf için de farklı çünkü ciddi bir gelir.
Aynen doğrudur.
Maç günleri herhalde. Biz en son Kalamış'ta gittiğimizde Fenerbahçe maçlarının olduğu gün e, esnafla konuştuğumuzda abilerimizle ya işte şu kadar cirolar yapıyoruz biz Fenerbahçe sayesinde bunu yapıyoruz diyenler vardı.
E, ayda tabii.
Burada da gerçekten Beşiktaş aracılığıyla on beş günde bir de olsa ki Avrupa maçları dışında ciddi gelir oluyor.
Beşiktaş sayesinde oluyor. Aynen. Aynen. Aynen.
Abi ben dönere geçmeden önce şunu bir daha keseyim mi sence? Bir tadayım en azından.
Tabii tabii kesebilirsin. İstersen ben keseyim bu biraz dağılmasın değil mi?
Kes abi. Aynen. Ardından da hemen
Şurayı önce keseyim ben.
Cengiz ustamızın yanına bir geçmek istiyorum. Allah'ım. Şunu aldım abi.
Bastır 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 bastır. Hepsini birbirine bastır. Suyu görüyor musun? Nasıl suyu akıyor?
Abi <laughs> suyu görüyor musun derken ben ağzımı açmışım.
<laughs> Acı mı yaktı yoksa lezzete mi baktın?
Çok güzel abi.
<laughs> Afiyet olsun. İşte arkadaşların da şimdi ağzı sulandı. Öyle yiyorsun ki var. Benim bile canım çekti.
Abi. Ayran mı? Aa, senin bir de burada açık ayran var değil mi?
Açık ayranım var. Özel, katkısız.
Kanka şu küçük şişeye bir tane ayran alabilir miyim?
Tabii. Şimdi döner porsiyonumuz gelmiş.
Hmm.
Tırnaklı pide de tekrar burada. Çünkü bir saat önce yapılmış. Tekrar yenilensin diye.
Ben döneri özellikle tatmak istiyorum. İzleyicilerimiz biliyor, devamlı anlatıyorum. Bursa'da yaşıyorum normalde. Döneri çok severim.
Bursa'da yaşıyorsan bugün sana bir İskender yapalım. Artık Bursa'ya özletmeyecek bir şekilde.
Abi bazı yerlerde böyle ayran görüyorsanız güzeldir. Abi evet abi.
Katkısız, özel yapımı, el yapımı.
Bir ara kefirlerin böyle şişeleri vardı.
Evet evet. Aynen kefir şişesinde ama
Abi acı çok güzel. Tatlısı çok güzel. Vallahi çok güzelmiş.
çoğu sos var. Şöyle mesela dört beş çeşit sosu birbirine karıştırırsan yiyemezsin. Ama bizim sosların bizim sosların hepsini karıştırsan bile farklı farklı lezzetler çıkar.
Tırnak pideyi alalım.
Ve bu arada şunu söyleyeyim. Bizim yedi çeşit burger diyoruz ya. Şöyle bir özelliğimiz var, ilginç bir şey. Burgeri e, normal masaya geldiği gibi yesen, atıyorum mesela şu acıyı. Normal yesen çok acı hissedeceksin. Burgeri ters çevirip yesen acısı düşecek. Acı ekşimiz var mesela. Düz yesen ekşiyi daha çok hissedeceksin.
Neden kaynaklanıyor?
Soslarından mesela altına farklı bir sos koyuyoruz, üstüne farklı bir sos.
Hmm.
Dille temas eden ilk sos senin e, aklın yani e, algılayan ilk aynı oluyor.
İlk algı o.
O yüzden yedi çeşit burgerimiz var ama on dört çeşit lezzet alabilirsin onlardan.
Şuradan peçete alayım. Vallahi çok güzel. Gerçekten çok iyi. Şimdi Mithat abiyle buradayız. Ama yavaş yavaş kapıya doğru çıkalım. Cengiz abimizin yanına da uğrayalım.
Bir döneri gösterelim. Ondan sonra orada da biraz sohbet edip ardından programı noktalıyor olacağız. Biz devam ediyoruz.
Buyurun.
Gel abi. Deplasman gurmesi devam ediyor. Mithat abiyle beraber olmamız gereken yere geldik. Cengiz abimizle birlikteyiz.
Hoş geldiniz.
Ustam, Beşiktaş'ta biz senin ismini çok duyduk.
Baş tacısınız.
Mithat abi de dedi ki kardeşim buraya burgere gel ama önce kapıdan geçerken göreceğin tablo seni şaşırtacak. Biz de dedik ki tamam Cengiz abimize gelelim.
Kesinlikle.
Yıllardır Beşiktaş'ta hani dönere fısıldayan adam derler ya, tam olarak işte doğru noktadayız.
Hoş geldiniz.
Abi yeni noktadayız, hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Çok şükür iyi gidiyor. Yani yılların emeği, e, usta ellerden uzun bir süre emek vererek eğitimini gördük, her şeyini yaptık. Şimdi meyvesini toplama zamanı, en güzel şekilde hizmet zamanı. Biz de e, Mithat Bey'le beraber bunu programladık. Beşiktaş'ın böyle bir şey, e, konsepte ihtiyacı vardı. Biz de bunu e, kurmuş olduk inşallah.
Abi vallahi şöyle, ben aslında az önce Mithat abiye de söyledim. Normalde Bursa'da yaşıyorum. Döneri çok severim. Beşiktaş'a da geldiğimde yani burada bazı yerler vardır. Marka ya da mekan ismi tamam önemli ama ustası ya da o dönere emek veren isim için bile oraya gidilir. İşte Cengiz abi de tam olarak böyle bir isim. Emin ol çekime gelmeseydim de gideceğim iki nokta vardı. Biri senin yanın, biri de tavukla o ekmeğin, sosun muhteşem atmosferini yaşamak için buraya gelecektim.
Etin bir arada. Evet.
Hani derler ya, kör istedi bir göz, Allah <laughs> verdi iki göz.
Allah verdi iki göz.
Ben iki muhteşem ismi bir arada buldum.
Teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ürün ne kadar kaliteli olursa olsun siz onu işleyemedikten sonra hiçbir önemi yok. Yani nasıl ki un, un olarak gelir ama onu siz hamurunu yoğuramazsanız iyi bir ekmek, iyi bir pide ortaya çıkmaz. Bu da aynı bir şey. Et çok kaliteli, evet çok güzel, e, çok kaliteli bir yerden geliyor ama siz ona e, bir katkıda bulunmazsanız, kendi işleminizi ona e, işlemezseniz hiçbir şey ortaya çıkmaz.
Bu şey gibi ya, işte az önce Mithat abiyle de konuştuk. Hani, hani hep diyoruz ya, belki bazı izleyicilerimiz şey diyebilir. Ya ne alakası var yemekte aşkın sevginin, ama abi biz bu işi yapıyoruz. Ailemizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu geride evimizde bırakıp şehir şehir geziyoruz. İşte e, böyle önemli isimler de, ustalar, şefler de gerçekten sabah geldiğinde bu eti hazırlarken de, döneri hazırlarken de o tutkuyu bir kez daha sizlere sunmak için hazırlıyor. Futbolla aran var mı abi?
Bak şey.
Hangi takımsın?
Renkler sarı kırmızı, gönüller siyah, siyah beyaz.
Abi burası ciddi siyah beyaz.
Kesinlikle.
Nasıl? Önce maç günü buranın kalabalığını soracağım.
Şöyle maç günü buruna karnaval havasına geçer. Yani yıllardır iç içeyiz Beşiktaş taraftarıyla. Onlar beni çok iyi bilir. Ben onları çok iyi bilirim. Biz konuşmadan ve göz göze bakışarak anlaşabiliyoruz. O yüzden çünkü biz yılları, yıllarımızı verdik Beşiktaş'a.
E, maç günlerinde çok keyifli geçiyor. Zamanı inanılmaz akıntı geçiyor. Nasıl geçtiğini anlamazsın bile. O yüzden e, keşke her hafta Beşiktaş maçı burada olsa.
Şey var mı peki abi? Hani bugün maç günü, aa işte bizim Ahmet geldi, Mehmet geldi. Yani maç günü sabit müdavimleri var mı bu dönerin?
Maç günü müdavimlerimden bir gün önceden sürekli WhatsApp'tan yazarlar bana. Özellikle Instagram üzerinde yazarlar bana. Yarın orada mısın? Bu saatte geliyoruz. beş kişi geliyoruz. sekiz kişi geliyoruz. Bu şekilde e, mesajlar gelir bana. Ve maç günü zaten e, sokağa baktığım zaman Ali abi geldi, Mehmet abi geldi. Bu şekilde e, bütün gün bütün günümüz böyle geçiyor zaten.
Aynen.
Evet, sorabilirsin.
Galatasaray'da sorayım o zaman abi sana. Nasıl gidiyor abi takım? Biz geçen hafta, tabii şu anda programımızın yayınlandıktan herhalde e, bir, bir ay önce falan oynanmıştır. Samsunspor maçındaydık.
Evet.
Abi Galatasaray bu sezon ciddi iyi gidiyor.
Galatasaray bu sene ciddi iyi gidiyor ama e, şöyle bir şey söyleyeyim. E, her şeyden önce kenetlemek önemli. Yani kadrosuyla, e, hocasıyla, yönetimiyle kenetlenirsen ortaya bir şey çıkar. Yani aynı bizim bu iş de aynı şekilde. Yani e, siz işinizi nasıl aşkla, sevgiyle yaparsanız o kadar e, güzel bir ürün ortaya çıkar. Ben her sabah saat altıda buradayım. Sabahın altısında dükkanın kapını, kepenkini açarım. İşimi aşkla, sevgiyle yaparım. Her şeyle kendime ilgilenirim.
Helal olsun abi.
Hazırlarım, işlerim. Ta ki akşam bitene kadar işimizin başındayız. Ve her yaptığın işi de severek, isteyerek yaparsanız zaten aşkla, sevgiyle o iş, o meyve ortaya çıkıyor zaten.
Abi ben dönerden tatmak istiyorum.
Şöyle bir, şöyle bir, şöyle
<laughs> Cengiz abi anlatıyor ya. Benim
Sadece tatmak mı
bir
gözüm sadece orada.
istiyorsun?
Tatmak istiyorum.
Kesmek ister misin?
Cengiz, Cengiz Usta'nın, Cengiz Usta'nın, Cengiz Usta'nın elinden döner yemedim diyen döner yememiştir demektir yani.
Vallahi kesebilir miyim onu da bilmiyorum abi. Az önce burger yaptık.
Bizim
Bak bu hareket önemli.
Hmm. Abi bu işin çok sıcak ya.
afiyet olsun.
Ben şuraya Mithat abinin yanına doğru geleyim. <laughs> Yemin ediyorum. Sol tarafım kavruldu.
Uyuştu. <laughs>
Yer değiştirelim mi? Kesmek ister misin?
Abi bir deneyeyim mi ya? Merak ettim.
Gel, gel.
Sen ama baktın ki bunlar ediyorum.
Evet. Hemen sana bıraktım.
Şimdi şunu cebime koyayım. Bunu alıyorum.
Evet.
Bunu sabitliyor muyum?
Yukarıdan aşağıya alacaksın. Yani bıçağın elini şu şekilde tut. Şu şekilde şu yukarıdan al aşağıya.
Şöyle.
Tam yukarıdan böyle alacaksın.
Tamam.
İncelikle istediğin kadar ince ince onunla durduracaksın.
Ha, bu dönüyor. Bununla mı durduracağım? Şöyle değil mi?
Evet. Bıçağın az daha yatık olsun.
Şöyle.
Hayır. Yani dışarıda aynı o şekilde aşağı doğru gel.
Şöyle.
Bir ileri geri hem bacağınla onunla bir de sallarsın. Hem de kol ileri geri gelecek.
Olmuyor değil mi şu anda?
Abi herkes kendi işini yapsın ya.
<laughs> Al abi.
Siz geçin kendinizi yapın. Biz de, biz de kendi işimizi yapalım abi.
Al abi. <laughs> Aynen abi. Aynen. Yoksa yani şu anda mesela çiğ yeri gözüküyor.
Olsun, en lezzetli yeri orası. Hatta siz kesmiş ki onu da size vermiş olayım.
Ver abi.
Abi gel. Mithat abiyle Cengiz abiyle işini aşkla yapan iki adam bir araya gelmiş. Gerisini siz düşünün. Beşiktaş'a geldiğinizde dilerseniz o Beşiktaş'ın meşhur dönerini yine bulunduğumuz noktada bulabilirsiniz. Dilerseniz de birbirinden farklı yedi çeşit tavukla, soslarla bir araya gelmiş burgerleri yine bulunduğumuz noktada yiyebilirsiniz. Abi elinize emeğinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Allah iş rastlığı versin. Ee, inşallah yakın zamanda bir maç gününde tekrar bir araya gelelim.
Teşekkür ederiz. Sizi görmek güzel. İnşallah.
İnşallah.
Böyle bir taraftar
İnşallah.
Bekleriz her zaman.
En, en kısa zamanda Beşiktaş Fenerbahçe maçını buluşalım.
programında bir buluşalım tekrar. Aa şeye gele- geleceğiz. Beşiktaş Galatasaray maçına.
O da olur.
Bak o maç
O da olur.
Tamam.
burada iki güzel takım, iki <laughs> güzel insanla buluşacağız.
Kesinlikle.
Abi o zaman derbide görüşmek üzere.
Kesinlikle. Görüşmek dileğiyle ama.
Görüşürüz inşallah.
beIN Sports'ta YouTube kanalında bugün itibariyle hem aslında futbolun nabzını sizlerle buluşturuyoruz hem de e, deplasman gurmesinde nerede ne yenir maç gününde sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Beşiktaş'taydık ve hem burgerleri hem de muhteşem döner lezzetini sizler için aktarmaya çalıştık. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.